Merhaba, ben Ünlü Portföy Kurumsal Satış Müdürü Ceylan Çolakoğlu. A'dan Z'ye Finans video serimiz kapsamında bugün sizlere yatırım fonlarından bahsedeceğim. Yatırım fonu nedir bilgi vermeden önce portföy ve portföy yönetiminin ne olduğunu açıklamamız gerekiyor. Portföy bir yatırımcının aynı veya farklı özelliklere sahip birden fazla yatırım aracına yatırım yaparak oluşturduğu toplam değerdir. Portföy yönetimi ise bireysel ve kurumsal yatırımcıların varlıklarının risk tercihleri ve getiri beklentileri göz önüne alınarak karşılaştırma ölçütü doğrultusunda profesyonel portföy yöneticileri tarafından yönetilmesidir. Bu iki kavramı netleştirdikten sonra yatırım fonunun tanımına geçersek, yatırım fonu halktan katılma payları karşılığında toplanan paralarla katılma belgesi sahipleri adına riskin dağıtılması ilkesi ve inançlı mülkiyet esaslarına göre portföy işletmek amacıyla kurulan kolektif bir yatırım aracıdır. Katılma belgesi yatırımcının fonda pay sahibi olduğunu gösteren belgedir ve fiyatı kurucu tarafından hesaplanmaktadır. Yatırım fonlarının çeşitli avantajları vardır. Güvenliği açısından ele alındığında öncelikle yatırım fonları S P K tarafından düzenli olarak denetlenmektedir. Bu bağlamda oldukça şeffaf bir yapıya sahiptirler. Tıpkı bir şirket gibi gerekli kanuni defterleri tutmak, mali tablolar hazırlamak zorundadırlar. Yatırım fonlarının tüzel kişiliği yoktur. Fon mal varlığı kurucunun mal varlığından tümüyle ayrıdır. Rehnedilemez, devredilemez. Fon portföyündeki varlıklar Merkezi Kayıt Kuruluşu nezdinde fon adına saklanır. Saklayıcı yatırım fonu varlıklarının güvenli muhafazasını sağlar. Fonlar adına yapılan işlemler sonucu gereken varlık nakit takası Takasbank nezdinde gerçekleşir. Tasarruf sahibine sağladığı diğer avantajlar, tasarrufçunun ortaya koyduğu tasarrufun profesyonel ve güvenilir yöneticiler tarafından yönetilmesi, portföyde çeşitlendirme yapılarak risk yönetimi sağlanabilmesi, küçük tasarruflarla temin edilemeyecek kazanç potansiyeli yüksek menkul kıymetlere yatırım yapılabilmesi gibi avantajlardır. Fon yatırımı öncesinde tasarruf sahiplerinin bilmesi gereken birkaç önemli detay vardır. Bunlar fon ve fon yöneticisi ile ilgili detaylardır. Yatırımcı fon katılma belgelerinin alınıp satılabileceği yerler, işlem saatleri ve alım-satım şartları konusunda detaylı bilgiye sahip olmalıdır. Örneğin bazı fonlar TEFAS aracılığıyla bütün banka ve aracı kurumlar vasıtasıyla alınabiliyorken bazı fonlar sadece kurumlar nezdinde alınıp satılabilmektedir. Ayrıca tasarruf sahipleri, fon yöneticileri, fonun yönetim stratejisi, fonun risk değeri ve geçmiş performansı ile ilgili de yeterli bilgiye sahip olmalıdır.
Bütün bu bilgileri tasarruf sahipleri şemsiye fon iç tüzüğü, izahname, yatırımcı bilgi formu, mali tablo ve portföy dağılım raporlarından elde edebilir. Bu belgeler fon alım satım yapıldığı yerlerde ve kapta bulunabilmektedir. A'dan Z'ye Finans video serimiz kapsamında yatırım fonlarından bahsettim. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı takip etmeye devam edin.